Sevgili dostlar merhaba. Bugün sizlere bizim güzel mi güzel, sevimli mi sevimli, sempatik mi sempatik hastalığımız olan Retinitis pigmentosa'dan bahsetmek istiyorum. Halk arasındaki adı maalesef ki tavuk karası. Ben size yine e, sosyetik adının kısaltılmışı R P olarak söyleyeceğim. R P hastaları hayatı part-time yaşarlar. Yani gündüzleri yaşarlar yarasa gibi, geceleri göremedikleri için ailelerin en sevdiği evlatlarıdır. Neden? Gece olmadan hop evdedirler çünkü. Anneleri babaları bağırmalara çağırmalarına bile gerek kalmadan uslu bir çocuk gibi evlerinde olurlar. R P hastalarının bütün arkadaşlarımla konuşuyorum. Bu arada bu R P hastalığını ben o kadar e, böyle az insanda görüldüğünü e, zannederdim ki, oysa ki rehabilitasyon merkezi ve çalıştığım yerde baktım, herkes R P hastası. Oturuyoruz, konuşuyoruz. Çocukluğumuzda, gençliğimizde yaptıklarımızı anlatıyoruz. Birebir hepimiz her şeyi aynı yapmışız neredeyse. Mesela çok komik, tabii trajikomik maalesef. Bir yere gidiyorsunuz şimdi dışarıda güneşten e, içeriye girdiğiniz zaman ne oluyor? Bir iki saniye sonra gözünüz karanlığa alışıyor değil mi? Bizde öyle değil maalesef ki üç beş dakika sürüyor. Hele bir de loşsa hiç e, alışamıyoruz. Şimdi birkaç taktik var. Önce e, kapının önüne geliyorsun böyle, tam içeri gireceksin, hemen eğiliyorsun, ayakkabının bağlarını çözüyorsun. Sonra tekrar bağlıyorsun falan böyle, o arada gözlerinin şey yapmasını bekliyorsun. Ya da ne bileyim, içeri tam içeri giriyorsun böyle, sesler var karşıda, işte bir iş yerindeyim, güvenlikçilerin oraya gideceksin filan. Hemen cüzdanı çıkartıyorsun, cüzdana bakıyorsun falan, böyle bir şeyler arıyormuş gibi yapıyorsun. Sonra yavaş yavaş yürüyorsun tabii bu arada sese doğru. Onu telefonu çıkartıyorsun, işte mesajlara bakıyormuş gibi filan, güvenlikçinin oraya gidiyorsun işte. Ay, tabii ne oluyor? Ayağını sürüyerek gittiğin için güvenlikçi diyor ne oldu falan diyor. Ya işte ayağım bir yere çarptım falan. İşte asansör hemen solda, senin çıkacağın yer sekizinci kat. Ama asansöre çıktığın zaman e, ne olacak? E, düğmeyi bulamıyorsun, edemiyorsun, kaçıncı kattasın anlamıyorsun. Ya zaten kilo aldım şimdi biraz merdivenden gideyim filan gibi.
Bu tür şeyler. Ondan sonra e, bizim zamanımızda böyle internet yoktu, işte ne bileyim e, cep telefonu falan yoktu. Ne yapıyorsun? Gençlik yıllarında bir kıza gönül veriyorsun, bakışıyorsun, ediyorsun, aylar sürüyor filan bu tabii. Eninde sonunda işte bir randevu kopartıyorsun. Kız demez mi? Cumartesi günü altıda sinemaya gidelim. Hadi buyur. Gitmesi karanlık. Orada ne yaparsın? Sinema karanlık. Bin bir yalan uyduruyorsun. <laughs> Aylarca uğraştığını bu sefer sırf hastalığın yüzünden maalesef ki bir dostluk, bir arkadaşlık bile kuramıyorsun. Bu yüzden biz her zaman onu söylüyoruz. R P hastaları part-time yaşarlar hayatı diye. Maalesef çoğu insanın bilmediği bu tür hayatı yaşayan insanlar da var. Daha anlatmakla bitmez. Bir tane daha bir anımı anlatayım kapatmadan önce. Mecidiyeköy'de çalışıyorum. İki sokak arayla e, iki ofis var. İdari binadayım. Mühendislik binasında var. E, eski Sabah gazetesinin olduğu yerlerdeydi. Günde on kere gidip geliyorum oraya. Ofis boyu olarak çalışıyorum. Asansör de çok karanlık. Ben mecburen üçüncü kata hep merdivenle çıkıyorum. O gün girdim içeri. E, tam merdivene çıkacağım. Baktım asansör sessiz duruyor öyle. Neyse gireyim içeri de dedim bari. Kimse yok nasılsa. İçeri girdim. Böyle elimle şeyi ararken biri ay ay falan yaptı böyle. Ha pardon dedim. Ben göremedim siz dedim. Üçüncü kata çıkacağım dedim. Hiç ses çıkmadı. Üçüncü kata çıktım. O benden sonra devam etti. Neyse evrağı bıraktım. Şeye gittim. Benim tarafa gittim. Hemen telefon çaldı. Özden ne yaptın sen? İşte adamlar seni arıyorlar falan. Ya ne oldu falan dedim. E sen <clears throat> e, asansörde bir kızı taciz etmişsin. Ya nasıl olur böyle bir şey diyorum. İşte böyle. <coughs> Hemen koşa koşa gittim. Yukarı çıktım. Beni gördüler. İşte bu bu falan dedi kız böyle. Ondan sonra ne oldu falan işte. Sen böyle böyle ya dedim, bir de retinitis pigmentosa hastaları çok gururludur. Yani hastalığını kabul etmezler. Ta ki gözleri tamamen kapanana kadar. O güne kadar kabul etmemiştim. Ama o gün kabul ettiğim an oldu. Çünkü onlara göremediğimi itiraf ettim.
Göremiyorum ben dedim. Özür dilerim dedim. Karanlıkta göremiyorum dedim. İlk itiraf ettiğim an oydu. İlk gururumun kırıldığı, ilk kendimi çok kötü hissettiğim ve hastalığımla yüzleşip kabullendiğim an oydu. Ama bir tarafta gurur, bir tarafta dayak. Ben gururumu <laughs> seçtim. Dayak yemektense gururumu ayaklar altına alırım, yeter ki gerçeği söyleyeyim diye. Onlar da sanırım inandılar bana. Böyle bir olay da yaşadım. Tabii bunun gibi daha bir sürü şey var. Onu da ilerleyen zamanlarda aklıma geldikçe paylaşacağım sizle. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.